Evet arkadaşlar, şimdi e, arılarımızı artık dağa hazırlıyoruz. Son bir düzen verip dağa götüreceğim. Ballarını alacağım. Bu üst katta bölme yapmıştık. Ana burada, bunun üst katın anası bunu kabul etmiş. Ama daha henüz yumurta atmamış. Şöyle bakalım. Atıyor da olabilir. O yüzden buraya çok fazla müdahale etmeyeceğim şu anda. Üst katı, alt katı bir ayar verelim. Bu kovanımız oğul vermişti. Ee, hatırlarsanız bunun videosunu sürekli paylaşıyorum ben. Ee, alt katta oğul vermişti. Üst katı iki tane bölme yapmıştım. Şimdi ben iki tane ana çiftleştiriyorum. Bu kovanımda şöyle bir sorun oldu. Bu sene denemek için üst katta çift ana çiftleştiriyorum. Ee, bu tarafta da ana çıktı. Bu tarafta da ana çıktı. Bu taraftaki ana e, kendi kokusundan muhtemelen bütün anaların kokusuyla mı oldu artık ne oluyorsa oğul verdi. Küçük bir şekilde oğul verdi. Ben gördüm onu. Ben aralıktaydım. O oğulu ben buraya koydum. Bölme oldu bak. Bu ana da burada çiftleşti. Yani üst katta iki ana çiftleştirirsek ben memelere her ne kadar dikkat etsek e, sıkıntı çıkacak demek ki. Ama tek bölme yaparsak problem olmayacak. Daha rahat olacak. Hatta bakın bu çiftleşmiş, diğeri çiftleşmemişti. Bu yumurta atmış. Komple burayı bakın ana burada. O kovanımdan ben kendisi ana yapsın, o ırk devam etsin istiyordum. Ee, biraz fazla inatlaştım ben onunla. İnatlaşınca oğul verdi. Aslında oğulcu bir arı değil. Bu anayı da kullanacağız artık başka yerde. Ekstra fazladan ana olmuş oldu. Kısmen e, amacımıza ulaştık ama istediğimiz gibi olmadı. Ben istiyordum ki burada dört çıta bölme, burada dört çıta bölme olsun. Buradaki oğul verince memeleri de ben kesmiştim. E, genelde ikişer meme bırakırım. E, ama kendi anası da yok. Ananın bir tanesini ki, e, öldürmüş, öbürü de oğul vermiş. Arısı da bu tarafa geçmiş. Bu arada bayağı bir arı var. Bunu şimdi ben kapatacağım. Daha bağına alt kattaki anaya bakacağız çiftleşmiş mi diye. Eğer çiftleştiyse bu arının ballarını alacağız.
Tekrar düzen vereyim. Çünkü bu arı, şimdi ben oğul verdi diyorum ama oğul vermiş olması da biraz şaibeli. Çünkü e, nüfusu çok iyi bu arının. Oğul vermiş bir arı gibi nüfus kaybına uğramadı. Bu katı. Bakalım katta ne var. Şimdi bu petekleri yarım ballı falan böyle bunları temizleyeceğiz hep. Temizleyip öyle vereceğim ben kovanı. Ee, şimdi iki tane on çıtalık arı yaparsa bu arı bala gider. Yoksa hem üst kat snelgrove tahtasının üstünde hem de alt kat kuluçkalıkta on çıtalık arı yaparsa gider. Yoksa e, gidemez. Burada ben bunu bir tur daha bölerim. Şu anda anamız var. Bu iki kovanı üç kovan yaparım. Ayçiçeğine kadar kendini toparlar zaten. Bakın bu çıta baya baya dolu bal. Bu anasını kesmiş de olabilir bu arıyla. Ben çok inatlaşınca ben anasını kesmiş gibi geliyor bana. Ampetek vermişiz. Yarım kabartıp bal koymuş. Şimdi bu çıta, bu e, çıtaları alacağım ben bundan. Temizleyeceğim. Bundan şu anda istediğimiz içindeki ananın bir tanesi yumurta atmış olsun. Üstteki ana daha henüz yumurta atmamış. Alttaki ana yumurta attıysa bu da full çok güzel bal. Bayağı ağır. Geçen en son baktığımda anası çıkmıştı bunun. İnşallah yumurta attıysa bir şansı olur.
Şimdi ana çıkmış. Bakın, iki tane ana çıkmış bundan. Aslında biri çıkınca diğeri bozar diye iki tane bırakıyoruz. Biri de yedek olsun diye iki tane meme bırakıyorum ben. Tabii iki tane bıraktığınızda oğul verme ihtimali de var. Ona da yapacak bir şey yok artık. Çünkü bir tercih hakkı bırakmak zorundayız. Arı da kendi anasını seçecek. Arı daha yavru görmedim ama şöyle çalışma şekline baktığınızda anayı kabul etmiş bir düzen, belli bir düzene girmiş artık yavaş yavaş. Ana çiftleşmemiş olsa bile e, kovanı hükmetmeye başlamış. Tabi bu sene arı kuşları da çok zarar verdi bize.
Çiftleşmeye giden arılarımızın neredeyse yarısından fazlasını yediler. Buraya hazırlamış anaya. Temizlemiş. Yumurta atması için. Evet arkadaşlar, bu alt katta anayı göremedim. Ama ana olma ihtimali yüksek. O yüzden üst kattaki anası da bunun çiftleşmemiş. Bu arıya şu anda dokunmayacağım hiç. Buna beş altı gün daha, bir haftada müsaade edeceğiz. Çünkü içerideki arılar çiftleşip e, yavru atmasını attığını görmek istiyorum ben. Bakın bu arı artık çok güzel polen getiriyor. Bu ana çiftleşecek. Şimdi alttaki ana çiftleşmeden dönmese bile üstteki anayla tek kovan da yapabiliriz bunu. Alternatiflerimiz çok yani. Biri olmazsa biri.